Merhabalar çok kıymetli site sakinleri, kat malikleri ve değerli komşularım. Bugün sizlere müjdeli haberi vermek için videoyu yayınlıyorum. Kiptaş çalışmalarını bitirdi ve sekiz yüz seksen sekiz ada birinci parsel, yani Yüce Tarla tarafındaki elli dört tane bağımsız bölüm için projesini hazırladı ve bunun sunumu için de tam bir hafta sonra Salı günü bizleri toplantıya davet eder. Toplantı Kiptaş'ın genel merkezinde yapılacak. Daha önceki toplantı gibi saat on sekiz otuzda başlayacaktır. Haftaya Salı günü hep beraber inşallah orada olacağız. Buradan yine daha önceki gibi toplu olarak gideriz. Ayrıca Kiptaş sizleri de tek tek arayıp davet edecektir kendisi. Sunum sadece sekiz yüz seksen sekiz yani Yüce Tarla parseli için olacak. Ancak üçte ikiyi toplayamayan İncirli parseli sekiz yüz seksen dokuz parseldeki kat maliklerimiz de davetlidir. Arzu eden olursa katılabilir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.